Merhaba, Eğitimhanem TV kanalıma hoş geldiniz. Bu ders videomda Atatürk Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Sosyal Psikoloji LMS final sorularını çözeceğim. Arkadaşlar öncelikle videomu atlamadan sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilinizi tüme varım açmayı ve videolarımı like ve beğenilerinizi esirgemeyin ve unutmayın değerli arkadaşlar. Hemen sorularımıza geçelim. Soru 1. Hakkında tutum sahibi olduğumuz şeyler aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılır? Doğru cevaba baktığımızda tutum nesnesi. Soru 2. Öfke doğru ve yerinde ifade etme sürecine ne ad verilir? Doğru cevabımız öfke kontrolü. Soru 3. Bireyin amaç, beklenti, özdeğer, düşünce ve duygu durumuna ilişkin haberdarlığını açıklayan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap benlik bilinci. Soru 4. İnsan beyninin milyonlarca yıllık doğal ayıklanma sonucu elde ettiği deneme yanılma ile kazanılmış tecrübe kararı, el çabukluğu ve zekice özellikleri ile çevreden gelen uyarılara karşı ürettiği simgesel işlemlerini tanımlayan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap algı. Soru 5. Toplumun oluşum, işleyiş ve gelişim yasalarını inceleyen sosyal bilim dalı aşağıdakilerden hangisidir? Sosyolojidir. Soru 6. Kişinin kendisine ve başkasına zarar verecek yıkıcı, zararlı duyguları ve düşüncelerini denetleyebilme sürecine ne denir? Doğru cevap öz denetim. Soru 7. Aşağıdakilerden hangisi duyguların olayların kendisinden değil, yorumlanmasından kaynaklandığını öne süren sosyal bilim kuramıdır? Doğru cevap bilişsel duygu kuramı. Soru 8. Aşağıdaki akımlardan hangisi sosyal psikolojinin modern bir bilim dalı haline gelmesinde etkili olmuştur? Doğru cevap kolektif psikoloji akımı. Soru 9. Aşağıdakilerden hangisi davranışlarımızı etkileyen bilişsel düzeylerden biri değildir? Doğru cevap alıcı ve ekonomik yetenek. Soru 10. Belirli amaçları gerçekleştirmek için karşılıklı ilişki ve etkileşim içinde olan insanların oluşturduğu yapı aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap sosyal olgu.
Aşağıdakilerden hangisi iletişimde bireyin iç sisteminde yer alan öğelerinden biri değildir? Doğru cevap bireyin iletişimde bulunduğu odanın ısısı. Soru 12. Sözel verilerle ilgili yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri yanlıştır? Doğru cevap yalnız bir olan sözel verileri analiz etmek kısa sürmektedir. Soru 13. Bireye ait davranışların bütünü olup insanın bedensel, duygusal ve zihinsel etkiliğine çevrenin verdiği değere ne ad verilir? Doğru cevap karakter. Aşağıdakilerden hangisi kaynağın iletişim becerilerinden biri değildir? Doğru cevap iyi spor yapma. Soru 15. Bir insandan diğerine bilgilerin, fikirlerin, duyguların, tutumların ve kanaatlerin sözlü veya sözsüz olarak aktarılma sürecine aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap iletişim. Soru 16. Karşılıklı bağımlılık ilişkisi içerisinde olan bireylerden oluşan sosyal topluluğa ne denir? Doğru cevabımız sosyal grup. Soru 17. Sosyal psikoloji kavramının gelişim sürecinde içerisinde tamamlanmasında ve tartışmalara yol açmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız D şıkkı. Sosyologlar ve psikologların kavramı kendilerine göre tanımlamaları. Soru 18. Aşağıdakilerden hangisi bilimsel kuramların özellikleri arasında yer almaz? Doğru cevap E şıkkı. Esas değeri doğrulanabilir olmasında yatar. Esas değeri doğrulanabilir olmasında yatar. Soru 19. Aşağıdakilerden hangisi sosyal grupların özelliklerinden biri değildir? Doğru cevaba baktığımızda B şıkkımız sosyal gruplar kendisini oluşturan bireylerin ayrı ayrı özelliklerinin toplamından daha büyük bir anlam ifade etmezler. Soru 20. Amaçlar, tutumlar, ilgi alanları, geçmiş deneyim ve beklentiler algılamayı etkileyen faktörlerden hangisine girmektedir? Doğru cevaba baktığımızda kişisel faktörler. Arkadaşlar bu ders PDF'imiz bitti. Bir sonraki PDF'imize geçelim sorularımıza.
Arkadaşlar devam ediyoruz sorularımıza. Sosyal psikoloji LMS final deneme sorularımıza. Soru 1. Aşağıdakilerden hangisi mesajın taşıması gereken özelliklerden biri değildir? Doğru cevap mesaj statik olmalıdır. Soru 2. Aşağıdakilerden hangisi iletişimde bireyin iç sisteminde yer alan öğelerden biri değildir? Doğru cevap bireyin iletişimde bulunduğu odanın ısısı. Soru 3. Aşağıdakilerden hangisi toplumsal sistem içerisinde farklı yönelimlerle oluşan sosyal yığınların temel olarak göründüğü türden değildir? Doğru cevap kategoriler. Soru 4. Yukarıda verilen özelliklerin tümüne sahip olan liderlik tipi hangisidir? Doğru cevaba baktığımızda karizmatik lider vizyon sahibidir. Sahip olduğu vizyonu açık bir şekilde ifade edilebilirler. Vizyona ulaşmak için risk almaktan kaçınmazlar. Hem çevre baskısına hem de takipçilerin ihtiyaçlarına karşı duyarlıdır. Olağan dışı davranışlar sergilerler. Bu da değerli arkadaşlar karizmatik özelliğine, liderlik özelliğine sahiptir. Soru 5. Otonom sinir sisteminin özelliği ve iç salgı bezlerimizin çalışma düzeyleri gibi kalıtımsal yollarla kazanılan özellik aşağıdakilerden hangisini meydana getirmiştir? Doğru cevap mizaç. Soru 6. Kaynaktan alıcıya gönderilen bilgilerin, fikirlerin, duyguların ve tutumların kodlanmış hali aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap mesaj. Çevrenin insan üzerindeki etkilerine yoğunlaşan psikoloji kuramı aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap davranışçı kuram. Soru 8. Başkalarının hoşuna gitmek ve kabul edilmek için uyma davranışı göstermemize yol açan etkiye ne denir? Doğru cevap kuralsal sosyal etki. Soru 9. Aşağıdakilerden hangisi bir benlik türü değildir demiş bize. Fizyolojik benlik. Soru 10. Aşağıdakilerden hangisi sosyal grupların bireyler üzerindeki etkilerinden biri değildir? Doğru cevap grubun bireylerin fiziksel gelişimlerine etkisi. Cümlede boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Doğru cevap Kelley küp kuramına. Yani burada Kelley tarafından geliştiren küp kuramına göre insanlar davranış değiştiren nedenlere odaklanıp daha sonra bunları bir nedensellik yükleme eğilimindedirler. Doğru cevap D şıkkı, Kelley ve küp kuramına diyoruz. Soru 12. Aşağıdakilerden hangisi Maslow'a göre kendini gerçekleştirme şemasına ulaşmış kişilerin özelliklerinden biri değildir? Doğru cevap savunucu bir iletişim metodu kullanırlar. Soru 13. Her zaman ve her durumda geçerli olan tek bir liderlik modeli yoktur görüşü aşağıdaki hangi liderlik kuramını ifade etmektedir? Doğru cevap durumsal liderlik kuramı. Soru 14. Aşağıdakilerden hangisi psikolojinin hemen her alt dalını incelediği araştırma alanıdır? Doğru cevap kişilik. Bunu da karıştırmayalım. Mesela burada sosyal gelişim var demiş, yetenek demiş, kalıtsal özellik demiş, grup ilişkileri. Değerli arkadaşlar, bu soruda yanılabilirsiniz. Burada da kodlama psikolojinin hemen her alt dalını incelediği araştırma alanı dediğimizde kişiliktir. Soru 15. Aşağıdakilerden hangisi toplumsal iletişimin kapsamına giren iletişim şekillerinden biri değildir? Doğru cevabımız bireysel iletişim. Soru 16. Aile benlik olma sürecinde aşağıdakilerden hangisi öncelikli ve önemli rol oynar? Doğru cevap aile. Soru 17. Kendine ve başkasına zarar verecek yıkıcı, zararlı duyguları ve düşünceleri denetleyebilmektedir. Cümlede boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Öz denetim değerli arkadaşlar. Buraya öz denetim olacak noktalı yere. Soru 18. Bir kişinin başka bir kişi ya da kişilerin doğrudan ya da dolaylı olarak duygu, düşünce, tutum ve yargılarının etkisinde kalarak davranışlar sergilemesi sürecine ne ad verilir? Sosyal etki. Sosyal etki bir kişinin ya da kişilerin doğrudan ve dolaylı olarak duygu ve düşünce, tutum ve yargıların etkisinde kalması demektir. İki defa okudum ki aklınızda kalsın. Soru 19. Cümlede belirtilen yargıya karşın toplum içerisinde bireylerin birbirine benzer davranışlar sergilemesini sağlayan sosyal faktör aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap sosyal etki. Bakın değerli arkadaşlar, burada bir kişinin başka yerde kişileri doğrudan sormuş. Bu da daha farklı sormuş. Buralara dikkat edelim. Doğru cevap sosyal etki. Bu iki soruda da cevap sosyal etki ve değerli arkadaşlar, sınavda da bu şekilde değişik sorarak yanılabiliriz. Dikkat edelim.
Liderin tüm aslarına aynı tarz liderlik davranışı gösterdiğine ilişkin geleneksel yaklaşımın tersine liderin her aslına farklı liderlik tarzını geliştirdiğini varsayan yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap lider üye değişim modeli. Bunu da şöyle kutucuk içine alıp liderin tüm aslarına aynı tarz liderlik davranışı gösterdiğine ilişkin geleneksel yaklaşım tersine diyor. Liderin her aslına farklı liderlik tarzını geliştirdiğini varsayan yaklaşım liderlik üye değişim modeli. İki defa okudum ki daha rahat anlayabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bir sonraki PDF'imize geçelim. Sosyal psikoloji LMS soruyoruz. Aşkla ilgili olarak yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri yanlıştır? Doğru cevabımız değerli arkadaşlar yalnız C şıkkı, yani 2 olan aşk ya da sevgi gibi cinsel arzu ve heyecanlar içermektedir. Çünkü aşkla ilgili olan mevzudur. Doğru cevap C şıkkı, yani 2. Soru 2'de değerli arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi kişiliğin oluşmasında etkili olan faktörlerden biri değildir? Doğru cevaba baktığımızda maddesel yapı faktörü. Bunu da şöyle kutucuğun içine bakıp daha iyi anlayabilirsiniz. Bireyin belirli bir ilişkileri kavrayabilme, analiz edebilme, çözümleyebilme, sonuçlandırma gibi zihin özellikleri ve bazı olguları gerçekleştirebilmesi şeklinde bedensel özelliklerinin bütününe ne ad verilir? Doğru cevabımız yetenektir değerli arkadaşlar. Başkalarını davranışlarımıza yön verecek birer bilgi kaynağı olarak görmemiz sonucunda uyuma davranışı göstermemize neden olan etkiye ne denir? Bilgilendirici sosyal etkidir. Soru 5. Açlık, susuzluk, cinsellik gibi fizyolojik kökenli güdülere ne ad verilir? Buna da dürtü diyoruz. Bunu da unutmayalım. Açlık, susuzluk kökenli güdüler, fizyolojik güdüler dürtüdür. Soru 6. Kişinin karakterli olup olmamasını belirleyen en önemli faktör aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevaba baktığımızda toplumsal kurallardır.
Soru 7. Aşağıdakilerden hangisi bir kişinin sosyal sistem içerisinde işgal ettiği yerini, pozisyonunu ve bununla ilgili hak ve görevlerini tanımlar? Bu da sosyal statüdür değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Soru 8. Aşağıdakilerden hangisi uçakta bilet kontrollerini yaptıran kişileri otobüs ya da tren için durakta bekleyen insan topluluklarını tanımlamak için kullanılan kavramdır? Doğru cevap sosyal yığındır. Aşağıdakilerden hangisi ikincil grupların özelliklerinden biridir? Doğru cevabımız ben duygusuna hakimdir. 10. sorumuzda aşağıdakilerden hangisi sözel mesajlardan biri değildir? Doğru cevabımız jest ve mimikler. Soru 11. Aşağıdakilerden hangisi Gorgier'un Y kuramının varsayımlarından biri değildir? Doğru cevaba baktığımızda değerli arkadaşlar, doğru cevabımız E şıkkı. Her insan kurumdan ziyade kendi menfaatleri doğrultusunda çalışır demiş kendisi. Bunu da unutmayalım değerli arkadaşlar. Yani Y kuramının varsayımlarından biri değildir demiş bize. Soru 12. İnsanın duygusal, davranışsal ve bilişsel yapısını belirlemede etkili olan özelliklerin zamanla tutarlı ve dengeli hale gelme sonucu bireysel kimliği ne denir? Kişiliktir. Kişiliği değerli arkadaşlar genelde şaşırıyoruz. İnsanın duygusal ve davranışsal bilişsel yapını belirleyen kişiliktir, unutmuyoruz. Sözü edilen liderlik modeli aşağıdakilerden hangisidir? Bu model yol, amaç, kuram gibi belirlenen bir durumdaki uygun liderlik modelini tanımlamaya çalışır. Liderin zaman zaman değişik liderlik modellerini gözleyebileceğini belirtir. Durumun özelliklerine bağlı olarak kaç sayıda astın kararlarını paylaşmasında söz sahibi olması gerektiğini açıklamaktadır. Doğru cevabımız Vroom, Yelton, Jago liderlik modeli. Bu da çıkabilir değerli arkadaşlar. Şunu da kutucuk içine alayım ki en azından Belirgin olsun. Bu modelde de yol amaç, anahtar kavram, yol amaç kuramı, Vroom, Yetton, Jago liderlik modeliymiş, unutmuyoruz. Soru 14. Standart sapma ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi ya da hangilerine ulaşılabilir? Doğru cevaba baktığımızda 1 ve 2 standart sapma yapılan araştırmadan elde edilen verilerin ortalamaya göre ne kadar uzaklıkta olduğunu gösteren bir dağılım ölçüsüdür. 2. Araştırmadan elde edilen verilerin tıpatıp aynı olması durumunda standart sapma sıfırdır. Sıfır olur. Soru 15. Bir veya birden çok sosyal grup ya da insan topluluğu tarafından kabul edilen her türlü fikir ve edim biçimlerine ne ad verilir? Doğru cevap bilgi. Aşağıdakilerden hangisi bilimsel kuramların özellikleri arasında yer almaz? Doğru cevap esas bilgi doğrulanabilir olmasında yatar. Aşağıdakilerden hangisi zihin kalıplarını değiştiren, varsayımları kıran zihinsel bir yetenektir? Doğru cevap sezgi. Soru 18. Aşağıdakilerden hangisi Y kuramının varsayımlarından biri değildir? Doğru cevap her insan kurumdan ziyade kendi menfaati doğrultusunda çalışır. Soru 19. Karşılıklı bağımlılık ilişkisi içerisinde olan bireylerden oluşan sosyal topluluk aşağıdakilerden hangisidir? Sosyal grup. Aşağıdakilerden hangisi iletişim bireyin iç sisteminde yer alan öğelerden biri değildir? Doğru cevap bireyin iletişimde bulunduğu odanın ısısı. Değerli arkadaşlar, bu ders videomuz da burada bitmiştir. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilinizi tüme varım açmayı ve like'larınızı bekliyorum. Eğitimhanede kalın ve başarılı olmanıza fayda olur bu videolar diyorum. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda.